Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda kanalıma tekrardan hoş geldiniz diyorum. Bu videomuzda arkadaşlar üretimhane kuracaklar ya da kuş satın almak isteyenler için güzel bir bilgi vereceğim sizlere. Şovlarımız var şöyle gördüğünüz gibi mavi, sarı yüz, işte normal açık mavi, spankle, şöyle spankle var arkadaşlar, sarı yüz var, normal mavi şovumuz var. Ee, arkada da koyusu var arkadaşlar, opal. Yani kuşlarımız çok. Bugün sizlere onlardan bahsedeceğim ve onları göstereceğim. Kuş sahiplenmek istiyorsanız arkadaşlar videonun açıklama kısmından bana ulaşabilirsiniz. Gönderimim, gönderim yapıyoruz. Otobüslerin ulaştığı her yere gönderim sağlıyoruz arkadaşlar. Çünkü otobüsle kuşlarımızı sizlere gönderiyoruz. Oradan satın alabilirsiniz. Yani oradan e, alabilirsiniz. Şöyle vasıflı şovlarımız da var. Yani kuşlarımız çok. Şov isteyene şov, japones isteyene japones, jumbo tepeli, albino, lutino, ne ararsanız bizde var. Ama ucuz kuşlar yoktur her zaman. Söylüyorum. Kaliteli kuş, kaliteli üretim. Bakın şöyle sarılarımız var tepede arkada. Bunları yani kendim eşleyeceğim arkadaşlar. Eşletmeyenlerimiz olduğu zaman tık tık değiştireceğim yani. Ee, o yüzden isteyen böyle jumbo tep şeyimiz var. Şovumuz var. Böyle gördüğünüz gibi iri jumbo. Kuşlarımız çok arkadaşlar. Yani şöyle bir spankleyi alsanız diyorum. Şu spankle erkeğimiz ne kadar? bin beş yüz iki bin lira gibi bir rakamdan alırsınız tane olarak. Ona da şöyle güzel bir dişi göstereyim sizlere. Tamam mı? Ona da şöyle lutino, albino şöyle de vurabilirsiniz. Ya da şöyle mavi jumbo tepeli vurabilirsiniz. Ya da normal şov vurabilirsiniz. Ama bu Coşkun abimizin. Bu arada Coşkun abi ne zaman geliyorsun? Vallahi kuşlar hazır bekliyor seni. Ona da buradan selam olsun. Bir an önce gelmesini bekliyoruz. O da gelip kuşlarını alabilir ya da gelemiyorsan otobüste göndereyim Coşkun abi. Haberinizi de bekliyorum. Evet şimdi arkadaşlar Japones istiyorsanız takım Japoneslerimiz var. Jumbo tepeli olabilir. Tepeli mantolu olabilir. Yani bu tamamen sizlere bahsediyorum. Sizlerden bahsediyorum. Öyle güzel bir şov takım istiyorsanız yani dört bin lirayı göz, gözden çıkarın. üç dört bin lirayı en az arkadaşlar. Japones istiyorsanız Japones'te de albino ya da normal bir Japones takım istiyorsanız bin lira. Normal bir takım Japones bin lira arkadaşlar. Daha ucuz, daha uygun bir şey istiyorsanız arkadaşlar takımı beş yüz liradan perçemli verebilirim.
O da perçemli verebilirim. Tepeli yani. Perçemli dediğim arkadaşlar yani en az tepesi şöyle bir şey yani. Şunun gibi, şunun gibi tepesi olacak. Ki yani öyle de kuşum var mı yok mu? Ayarlarız ya. Olmasa da veririz bir şeyler. Takımı beş yüz lira. Artı yol parası var. yüz lira. altı yüz liraya sizlere gönderim yaparız arkadaşlar. Onu da buradan söyleyeyim. Evet. Başka ne istiyorsunuz? Tepeli mantollarımız var. sekiz yüz lira gibi bir rakamla onları da gönderebilirim. Yani dokuz yüz liraya falan gelmiş olur arkadaşlar. Dişilerimize bakalım, birazcık da dişilerimizden gösterelim. Tepeli mantolu albino kırmızı göz. Yani nadir bulunan kuşlardan arkadaşlar. Albino çok bende, lutino da çok. Ee, şöyle göstereyim. Sakinler. Erkekler kadar hareketli değil. Çünkü görüyorsunuz. Dişilerimize uyuyorlar, keyfi yapıyorlar, dinleniyorlar. Bakın şuna bakın. Güzel kuşlarımız var arkadaşlar. Yani tavsiye ederiz. Ee, yeter ki siz isteyin. Bir de şöyle kırmızı göz erkeğimiz var. Bakın tepeli, jumbo tepeli. Jumbo tepeli erkek kırmızı göz bulmak yani çok zor arkadaşlar. Bulamazsınız yani. O kuşun değeri beş bin lira arkadaşlar. Yani beş bin lirayı canlı getiren erkek kırmızı gözü alır. Yani onu kendime ayırdım. Onu bir albinoya vuracağım. Güzel bir beyaza yapıştıracağım. Biraz daha zamanı var. Biraz daha büyüsün. Biraz daha geliştirsin kendini. Ondan sonra onu da vuracağım. Şöyle görüyorsunuz şovumuz var. Yani var arkadaşlar, kuşlarımız var. Ee, ücretli sahiplenmek isteyeniniz varsa videonun açıklama kısmından ha dediğim gibi ulaşabilirsiniz bana. Şimdi kuşlarımızın e, videomuzdan sonra sularını falan bir değiştirelim. Şöyle bir kendilerine bir gelsinler. Şöyle bir temizliğimizi de yapalım. Oh, mis gibi. Ondan sonra üretimimize hızlı bir şekilde devam edelim. Evet, albino isteyenler takım japones albino fiyatı soranlar vardı. Albino takım fiyatı arkadaşlar bin beş yüz iki bin lira gibi bir rakam. Yani en az iki bin lira gibi, yani bin beş yüz lira dişi, sadece kırmızı göz dişi. E, beyaz D F'de yanına koyarsan iki bin beş yüz liraya falan geliyor yani en az. Hesaplamadım yani, hesaplarsan o şekilde bir rakama geliyor. Albinolar biraz daha pahalı ama dediğim gibi yani Japones'te albino falan e, bulmak birazcık zor. Normal standart Japoneslerden bulursunuz. Onları da zaten bin liraya falan satıyorlar. Şöyle mavi parçalı gibi. Yani şu şekilde standart karşıda mavi var arkadaşlar, görüyorsunuz. Ha, onlar bin lira dediğim gibi, yani şöyle bir bin liraya veririm yani takım. Bir tane de mavi. Zor arkadaşlar yani e, yem fiyatlarını söylemek istemiyorum. iki yüz yirmi lira olmuş yirmi kilo yem arkadaşlar. Yani iki yüz yirmi lira çuvalı ya, yirmi kilo yem. E biz kuşlara zam yapmıyoruz yani. Bir de zam yapsak ne olacak? Bir de öyle düşünmek lazım. Yani yirmi kilo yem bir ay bana gitmiyor arkadaşlar. Bir ay. Bir ay gitmediği için e, mecbur yani. Kuş satmamız lazım. Gelir olması lazım. E ben şimdi ek iş yapmasam arkadaşlar kuşlarıma bakamam. Bu kadar kaliteli bir şekilde üretim yapamazsın. E, yani ek gelir olmadığı sürece de birazcık zor oluyor. Dediğim gibi. Allah'a şükür e, hepsi var. Yapıyoruz. Sizlerin de yapmasını isterim. Yani üretim kuracaklar, yardım etmek isteyenler varsa videonun açıklama kısmından şöyle bana ulaşabilirsiniz. Elimden gelen yardımı sizlere yaparım. Yani videoyu durdurup ekran resmi alabilirsiniz fiyat sormak için. Şöyle göstereyim. Şöyle sizlere gösteriyorum ki yani durdurup ekran resmi alabilirsiniz kuşlarımızdan. Ee, açıklamasından bana ulaşıp WhatsApp'tan da atabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik yavaş yavaş. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. İyi haftayı diliyorum sizlere. Şöyle göstereyim paşalarımı, bakın. Ey maşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve dostça kalın.